Deprem bölgesindeki dört il doğu statüsüne alındı. Kahramanmaraş, Hatay, Gaziantep ve Malatya polisler için şark sayılacak.
Nasılsınız? Sizler de sağ olun.
Emniyet Hizmetleri Sınıfı mensupları atama ve yer değiştirme yönetmeliği Cumhurbaşkanı kararıyla resmi gazetede yayımlandı. Yeni yönetmelikle iki bin yirmi dört yılında yürürlüğe gireceği bildirilen dört grup uygulaması sonlandırıldı. Birinci bölge Batı ve ikinci bölge Doğu şeklindeki iki bölge uygulamasına devam edilecek.
Şarjör değiş.
Yönetmelikle birlikte son depremlerden etkilenen Kahramanmaraş, Hatay, Gaziantep ve Malatya şark olarak anılan ikinci bölge hizmeti sayılan iller arasına dahil edildi. Buna göre dört il, kırk sekiz ilçe ve dört doğrudan merkeze bağlı taşra teşkilatı olmak üzere elli altı birimdeki görev süreleri yeniden düzenlendi. Bu illerde görevli personelin çalışacakları süre şark hizmetinden sayılacak. Şark illerindeki birimlerde görev süresini bitiren personele İPKA yani yerinde kalma talebi doğrultusunda hizmet süresi altı yıl olan birimlerde on yıl, beş yıl olan birimlerde sekiz yıl, dört yıl olan birimlerde altı yıl, üç yıl olan birimlerde dört yıl ve iki yıl olan birimlerde üç yıl kesintisiz görev yapmaları durumunda ikinci şark görevini tamamlayabilme hakkı tanındı. Önceki dönemlerde Doğu bölgesinde kesintisiz çalışanların da bu haktan yararlanabilmesi sağlanacak. Emniyet müdürü ve emniyet amiri rütbesindeki personel ise bundan yararlanamayacak. Yaş haddinden emekliliğine üç yıl kalan personele sağlanan haklarda süre beş yıla çıkarıldı. Buna göre yaş haddinden emekliliğine beş yıl kalan personel, talebi ve durumunun yönetmelikteki şartlara uyması halinde görev yerinde bırakılabilecek ya da istediği yere tayin olma hakkından yararlanabilecek.